Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün sizleri gerçek dünyanın ötesine geçirecek bir yolculuğa çıkarıyoruz. Artırılmış gerçeklik. Sanki sihirli bir değnek dokunmuş gibi gerçek dünyamızı sanal bir şölen haline getiriyor. Bir kapı açıyoruz ve içeri adım attığınızda karşınızda gerçekle sanatın muhteşem dansı başlıyor. Sanat, eğlence, iş dünyası. Hangi sektörde olursanız olun, A R size yeni bir bakış açısı sunuyor. Hayal etmekten daha fazlasını yapın. A R ile sınırsız olanaklarla tanışın. Kendi dünyanızı şekillendirin. Siz de bu teknolojinin sektörünüze getirdiği yenilikleri keşfedin. Bir adım öne geçmek için doğru zaman. Artırılmış gerçeklikle gerçek dünyanızı renklendirin. Sıra dışı bir deneyime hazır olun. Sonraki bölümde ürünlerinizi kendi internet sitenizde A R ile gösterebileceğiniz web A R teknolojisine değineceğiz.